Benim sadakatimi en iyi cilt bakım alışverişimde görürsünüz. Bir bakım alışverişim oldu aslında. Karışık bir şeyler var. Sizlere onları göstereceğim. Saç bakımı, cilt bakımı konusunda çok böyle arayışta olan, sürekli ürün deneyen birisi değilim. Çünkü genelde kullandığım ürünlerden çok memnunum. İlk ürünüm e, Goodal markasının bu göz kremi. Bunu defalarca kullandım. Bu ikisini dönüşümlü olarak kullanıyorum Cosrx'in göz kremiyle. Bu bitmek üzereydi. Bunun siparişini verdim. E, Goodal markasının aydınlatma özelliğini çok seviyorum. Cosrx'in de kesinlikle nemlendirme özelliğini çok seviyorum. İkisini dönüşümlü kullanıyorum. Zaten biliyorsunuz, daha önce de göstermiştim. E, markanın bu gözaltı pedleri benim hayatımda en kefil olduğum, en severek kullandığım, yıllardır bittikçe aldığım e, göz ürünüdür. Çok seviyorum. Bu ikisi combo benim için. Sıradaki ürünler La Roche'dan. Bunlar da yine yıllardır elimde olan, bittikçe de mutlaka aldığım, evde mutlaka varlığını istediğim ürünler. Birisi Cica, diğeri Effaclar Duo. Yani ben karmadan böyle yağlıya dönük bir cildim var. Yağ konusunda gerçekten sürekli kontrol altına tutmam lazım. Yine yıkama jeli de e, hem duşumda hem normal günlük yüzümü yıkarken de kullandığım ürünleri çok seviyorum. E, benim cildime çok iyi geliyorlar. Bunlar da yine benim evimde hep bulundurduğum ürünler. Ben cilt bakımında genelde Kore markası tercih ediyorum. Yıllardır böyle ve çok seviyorum. Yine benim çok severek kullandığım bir ginseng serum. Ee, ben farklı bir markanınkini de kullanmıştım ama bundan aldığım verimi alamamıştım. Çok seviyorum. Gerçekten kullanmayı en çok sevdiğim, şişesine de bayılıyorum bu arada. Cildimde gerçekten farkını çok rahat hissettiğim bir ürün. Ee, yine bittikçe alıyorum. Yine en son yaptığım cilt bakım alışverişinde de bunu yine göstermiştim. Cilde sürülecek bir şey değil ama içten beslenme için de kolajen aldım. Bu benim dördüncü ya da beşinci kutum. Bu herkeste gördüğünüz kolajen markası. Ben seviyorum çünkü kahveme koyduğumda gerçekten hiç varlığını hissetmiyorum bile. Ürünüm bir saç ürünü. Ee, şimdi ben genelde Ağustos bitiminde, Eylül'de ince telli saçlarım olduğu için dökülme karşıtı ürünler kullanıyorum. Hem de yıllardır kısa saçın savunucusu olan birisi olarak saçlarımı da uzatmaya karar verdim. O yüzden saç e, rutinimde de iyi olacağını düşünüyorum. Kerastase'in böyle bir saç dökülmesine karşı saç çıkarmayı sağlayan e, bir sprey var. Bunu aldım. Ben normalde ampullerini kullanıyordum. Ayrıca her Eylül'de alır kullanırdım. Benim bu zamana kadar e, en net gözle görülür karşılığını aldığım saç ürünü onlardır. Ama onların fiyatı inanılmaz uçmuş ve şu anda açık konuşmak gerekirse bir dökülme problemim yok. Onlardı. Dediğim gibi genelde zaten aldığım ve severek kullandığım ürünler. Görüşürüz.